Efendim gün sonuna devam ediyoruz ve şimdi de Bitcoin cephesinde, kripto cephesindeki gelişmeleri değerlendireceğiz. DYDX Foundation Türkiye lideri sevgili Doruk İşmen'le hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar Melis Hanım.
Merhabalar. Şimdi uykudan uyanmış gibi bir hali var Bitcoin'in an itibariyle. 35 bine kadar geldik sabahleyin. Şu anda zaten 35 bine çok yakın seviyeler, biraz önce bakmıştım. Ne dersiniz? Hangi seviyeleri konuşmamız gerekir artık teknik olarak baktığımızda?
Aslında ilk başta neden uykudan uyandığına biraz değinmek daha doğru olabilir. Çünkü o uykudan uyanmanın sonrasındaki aşamaları da böylece takip edebiliriz. Bitcoin'in aslında şu andaki mevcut yükselişinin temel sebebi Bitcoin Spot ETF'inin onaylandığına dair bir söylenti bugün itibariyle piyasaya çıktı. Bunu aslında biz geçtiğimiz haftalarda da yaşamıştık bir benzerini. Bir kripto medya şirketi Bitcoin ETF'inin onaylandığına dair bir haber paylaştı ve piyasalar bunu çok olumlu karşıladı. %10, %15 yükselmeler gördük geçtiğimiz haftalarda. Ama bunun böyle bir 15-20 dakika içerisinde yalan olduğuna dair, doğru olmadığına dair bir nevi başka haberler gelmeye başladı. Ve 30 dakika içerisinde de tamamen bu haberin yanlış olduğunu ve bu medya şirketinin sadece spekülasyondan kaynaklanan bir bilgiyle bunu paylaştığını anlamış olduk. Bunun sonunda da aslında o %15, %10'luk yükselişlerin tam tersi bir şekilde düşüşüne şahit olmuştuk. Şu anda da aslında bir nevi 30 bini, yani 2 gündür aslında 30 bini aşmaya çalışıyordu ama geçtiğimiz pazar günü artık 30 bini de kırarak, pazar akşamı doğru 30 bini de kırarak 34 binlere, 35 binlere doğru bir yolculuğa başlamış oldu Bitcoin. Burada da şunu görmüş olduk. Bitcoin Spot ETF'inin artık gerçekten gerçekleşme ihtimalinin çok daha yükselmiş olduğunu, bu şansın çok daha yükselmiş olduğunu görmüş olduk. Bunun iki tane sebebi var aslında. Birincisi bu Bitcoin Spot ETF'inin oluşturulması için bir koda ihtiyaç var. Buna da CUSIP deniyor. Eğer bu koda sahipse herhangi bir ETF, bu onun aslında ETF piyasasında trade edilmesi, işlenme açılmasını gösteren bir etken. Ve şu anda bizim görebildiğimiz kadarıyla bazı kaynaklardan bu kodun Bitcoin Spot ETF'i için BlackRock'ın 9,5 trilyon dolarlık varlık yöneten BlackRock'ın başvurusuna ait bir kodun olduğunu görebiliyoruz.
Dolayısıyla burada bizim için Bitcoin Spot ETF'inin gerçekten hayata geçme ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Peki bu kadar nedir önemli yapan aslında Bitcoin Spot ETF'ini? Çünkü bildiğimiz gibi aslında Bitcoin ETF'leri zaten halihazırda piyasada var. Ama bu Spot ETF, Spot ETF de temelde aslında şunu sağlıyor bize. Gerçekten o ETF'in içerisinde Bitcoin'lerin tutulmasını zorunlu kılıyor. Yani diyelim ki o ETF'in değeri 10 milyon dolarlık bir Bitcoin'den oluşuyor. O ETF'in arkasında gerçekten bir 10 milyon dolarlık bir Bitcoin var. Ve bu da aslında sentetik olarak adlandıracağımız varlıkların dışına geçerek gerçekten o varlıkların arkasını doldurarak bir işlem yapılmasını sağlıyor. Burada da şunu görüyoruz. Bu ay sonu itibariyle de aslında Bitcoin Spot ETF'ine ilk yatırımların başlayacağını, hatta ve hatta bunun için BlackRock'ın milyon dolarlık Bitcoin alımı yapabileceği konuşuluyor. Ama tabii ki de buradaki en önemli nokta bu alımın gerçekleşiyor olması değil, Bitcoin Spot ETF'inin kurumsal yatırımcılara, profesyonel yatırımcılara açılacak olması. Çünkü şu aşamada aslında bireysel yatırımcıların hakim olduğu bir piyasa, kripto para piyasası. Ama bu tip spot ETF'lerle çok daha başka bir yolculuğa çıkılabilir. Hem fiyat anlamında hem de kripto paraların potansiyeli anlamında. Bu sebeple de aslında 35.000 seviyelerini şu anda zorladığımızı, hatta ve hatta bazı altcoin'lerde %80'lik, %90'lık artışlar gördüğümüzü de söylemem gerekiyor.
Evet. Peki yani seviye olarak neyi bekleyelim? Hani bundan sonra şu seviyeleri görebiliriz dediğiniz neresi? Çünkü ben bazı yorumlarda okudum. 48 bin dolar artık hedef sahasına girebilir denmiş teknik anlamda.
Evet, yani aslında hani Bitcoin'in belirli direnç seviyelerinin olduğunu söylemek lazım tabii de 48 bin dolarlık seviyede bunların içerisinde yer alıyor, yer olacaktır ama ya buradaki aslında önemli nokta hani seviyelerin oluşmasının ötesinde bir takım haberlerin takibini de yapmak gerekiyor. Bu yükselişe ket vurabilecek bir takım haberler de var çünkü. Evet, Bitcoin Spot ETF'i muhtemelen onaylandı ve şu an kapıda, hatta ve hatta BlackRock dışında başka Spot ETF'e başvurusu yapanlar da vardı. Muhtemelen onların da başvuruları onaylanacaktır BlackRock'tan sonra ama bir de bunun kötü senaryosunu da düşünmek lazım bence. Çünkü şu aşamada dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan Binance'e dair hem SEC'nin hem de CFTC'nin, ikisi de Amerikalı regülatör kurumun soruşturması başladı ve bu soruşturma şu anda devam ediyor. Bu soruşturma sonunda da muhtemelen, yani elimizdeki kanıtlara ve soruşturmanın içeriğine bakıldığımızda Binance'e dair yönelik bir yaptırım olacağı gözler önüne seriliyor açıkçası. Hani burada evet, yani 48 bin dolar ya da işte 40 bin dolar önemli bir seviye olabilir. Ama bu seviyelere gelmeden önce de haber takibini yapmanın çok önemli olduğunu ve bu haber takibi özellikle Binance'in başına gelebilecek herhangi bir soruşturmanın sonucunda açılan bir ceza ya da bambaşka bir sürecin takip edilmesinin oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Hani seviyelerdense bence bu ara haber takibi yapılması daha önemli gibi geliyor bana açıkçası.
Evet, peki altcoin'lerle ilgili beklentinizi de alayım ben çünkü bazılarında yükseliş bir hayli fazla dediniz.
Evet, kesinlikle. Altcoin'lerde aslında ya genellikle Bitcoin ya da kripto para döngüleri şu şekilde oluyor. İşte ilk başta bir hikaye yaratılıyor. Şu andaki hikayemiz Bitcoin Spot ETF'i. Bunun sonucunda bir aslında yarılanma dediğimiz, ödül yarılanması dediğimiz Bitcoin'in ödül yarılanması hikayesi de eklendiği zaman bir yükselişin başladığını görüyoruz. Özellikle Bitcoin tarafında. Bu Bitcoin tarafında başlayan yükselişin ardından aslında Bitcoin bir yerde doygunluk seviyesine ulaşıyor ve Bitcoin'de oluşan o değer diğer altcoin'lere, diğer kripto paralara aktarılıyor. Şu anda aslında gördüğümüz kadarıyla bu kripto paraların, Bitcoin dışındaki kripto paraların, özellikle Ethereum'un ve diğer büyük kripto paraların bu değeri şimdiden sağlamaya başladığını görüyoruz. Gerçekten değer üreten, gerçekten üzerinde bir ekosistem yaratmaya çalışan, gerçekten dünyayı değiştirme potansiyeli olan kripto paraların ciddi bir şekilde yükselişe çıktığını görebiliyoruz. Burada tabii ki de yani şu an baktığımız zaman bir önceki döngüde, yani 2021-2022 yılları arasında aslında bütün kripto para piyasasının 3 trilyon doları gördüğünü varsayarsak hani şu anda aslında çok daha yolun başında olduğumuzu söyleyebiliriz belki de diğer altcoin'ler için. Ve şunu da söylemek lazım. Şu anda aslında kimse kripto paraları konuşmuyor. Genellikle yeni insanlar kripto paraya girmeye çalıştığı zaman herkes kripto paraları konuşur ya da herkes o varlığı konuşur. Tıpkı bu borsada da bu şekildedir. İşte kripto parada da bu şekilde. Şu an kimse konuşmuyor. O yüzden aslında belki de kripto paralara giriş yapmak için, yeni yatırım yapmak için ya da düzenli olarak alım yapmak için en doğru zamanlardan birini yaşıyor olabiliriz. Bunu da belirtmek gerekiyor bence. Buna ek olarak aslında Ethereum demişken Türkiye için çok büyük bir fırsat da var şu aşamada. Eğer bu altcoin'leri ve kripto paraları daha çok ilgilenmek isteyen izleyicilerimiz varsa onları Lütfi Kırdar'da gerçekleşecek, 13 Kasım'da gerçekleşecek ETHGünü'ne, tamamen gönüllüler tarafından oluşturulan ve sadece Ethereum farkındalığını arttırmak için oluşturulan bir etkinlik. Ona davet etmiş olalım. Vitalik Buterin de orada olacak, Ethereum'un kurucusu ve çok farklı iyi Türk isimler de orada olacak. Buradan bunu da çağrıda bulunmuş olayım. ETHGünü'ne herkesi bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.